Galatasaray'da sözleşmesi sezon sonunda sona erecek Mauro Icardi'nin geleceği belirsizliğini koruyor. İtalya'ya dönmek istiyor. Sky Sports'ta geçtiğimiz günlerde çıkan haberde Arjantinli santrfor, kişisel ve ailevi nedenlerini gerekçe göstererek Galatasaray'dan ayrılma talebini yönetime resmen ilettiği belirtilmişti. Roma peşine düştü. İtalyan basınında yer alan habere göre Serie A devi Roma kış transfer döneminde Mauro Icardi'yi kadrosuna katmayı düşünüyor. Öncelikli hedef ZIRKZEE. Haberin detaylarında ise İtalyan devinin öncelikli hedefinin Manchester United forması giyen Joshua Zirkzee olduğu ve bu transferin gerçekleşmemesi durumunda alternatif isimlere yöneleceği belirtildi. Performansı bu sezon Galatasaray formasıyla 21 resmi maça çıkan Mauro Icardi bu karşılaşmalarda 8 gollük skor katkısı sağladı.